<laughs> Evet, halay değil govend, halay değil govend diyorum. Bundan yüz yıl önce o asimilasyon olayları e, zamanında e, bizim govendler de halay kelimesini almış oluyor. Yani e, Kürtlerin govend dediği dans etme biçimi o dönemki halk bilimciler tarafından e, halay olarak yazılıyor. Anlamı da alaylıların oyunu. Yani alaylıların, alaylıların oyunu söyleminden halay kelimesi toplum içinde oturuyor. Ama Kürtçe bakarsak olaya, halay govendin bir parçası. Hölkırın, hoplatmak. Oradan geliyor. Helayi, hölkırın. Halay kelimesinin anlamı Kürtçe'de bu. Ama Türkçedeki o halay olarak bildiğimiz şey alaylıların oyunu söylemiyle gelen bir şey. Bu aynı zamanda Kürt diye bir şey yoktur. Kar, kurt seslerinden gelen o hikayeyle birebir aynı zamana denk gelen o propagandanın bir parçası olarak alaylıların oyunu halay diyerekten şey yapılıyor. Ve bu danslar, o coğrafyadaki danslar Türk halk oyunları Güneydoğu bölgesi halay yöresi olarak öğretiliyor. Halay kelimesi bu yüzden ee, problemli bir yerde duruyor bu çalışmaların içinde. Kürtçe bakarsak olaya, Kürtler buna govend, dilan, bazdan, raks gibi kelimeler kullan- kullanmışlar. En çok da govend kelimesi öne çıkıyor. Ama işte günümüzdeki işte şehir hayatı, düğünlerin düğün salonlarına taşınması vesaire gibi, bir de bu asimilasyon süreci, bu meseleler, hani bir dönem Kürtçenin yasaklanması, dolayısıyla düğünlerde Kürtçenin söylenmemesi, davul zurna çalınması, böyle etkiler sonucunda kaybolan şeyleri biz bu çalışmalarla yeniden ortaya çıkarıyoruz. Aynı zamanda daha günümüzden bir dans etme biçimi ortaya çıkarmış oluyoruz. Dilin yasak olmasından dolayı düğünlerde bir dönem Kürtçe söylenmemesi, buna da davul zurnayla bir çözüm bulunması. O davul zurnalar o Kürtçe şarkıların melodilerini çalmışlar. O dengbejlerin o kılamlarını melodik olarak işlemişler aslında. Ee, o süreci böyle e, taşımışlar. Bu dansları böyle korumuşlar. Ama halk oyunları dünyası, Türk dansları diye oturtulan halk oyunları dünyası bu dansları alıp Gösteri formatında e, halk içinde oynanan şekilde değil de biraz daha dizayn ederek, biraz daha sahneye koymak için o hareketleri büyüterek, daha dikleştirerek, sabitleştirerek, standart bir form oluşturarak e, işlenmesi hali var. Govend İstanbul çalışmasında da bunu kırıp halk içinde oynama biçimini, e, o formu ortaya çıkarma hali var, çalışması var. Govendin tarihi diye bir şeye girecek, girersek e, çok geçmişe gittiği çok belli bir şey. Farklı başlıklarda geçmişe götürebiliriz. Mesela e, govend olarak bakarsak Kürtçe ile alakalı bir şeye bağlayabiliriz. Kürtçenin oluşma dönemine gidebiliriz. Çünkü govend, Gotin u Vend'in söz ve hareketin bir araya gelmesiyle oluşan bir şey. Ama vend yani hareket olarak bakarsak, yani konuşmanın olmadığı döneme gidersek, hareket avcı toplayıcı döneme kadar gider bu iş. Hareketle iletişim hali, bir avı hareketlerle anlatma biçimi, ateşin etrafında oturulup o e, hikayeler anlatma, e, dans etme ve bu burada iş ritüele ve ayine ve dine kadar gider. Bu dönemlere kadar gider Govend'deki dans etme biçimi. Bu şekilde avcı toplayıcı döneme götürebiliriz. Burada güzel bir e, resim görebiliriz. O ateşin etrafındaki ilk hallerimize de bağlayabiliriz bunu. Govend dersek de Kürtçe ile bağlayabiliriz. Çünkü orada söz var. Dansa söz eklenmiş oluyor. Yani o e, hareketlerde yapılan nefes vermekle birlikte oluşan sesler, yani ha, ha, ha gibi seslerin heceye dönüşmesi, kelimeye dönüşmesi, o ha'nın herreye dönüşmesi, o herrenin bağırma biçimlerine dönüşmesi, bra, bra, hey, t h, t h gibi belirgin kelimeler de çıkıyor ortaya çünkü. Hatta Güney Kürdistan'da, Doğu Kürdistan'da hala bunun canlı örnekleri de var. İnanılmaz görüntü. O orijinal şey yaşıyor orada hala yani. Bunun bir de e, söze ve şarkıya, kılama dönüşmesi var Govend'de. Yani bu ses çıkarma biçimleri, şimdi ateşin etrafına dönelim, dilin olmadığı döneme o ses çıkarma biçimleri dile dönüşüyor ya dil yaratılıyor. Dilin içinden e, da, e, bu dans etme biçimi oluşuyor. Dolayısıyla o şarkılar o ses çıkarma biçimiyle birlikte oluşuyor. Birçok şarkı böyle oluşuyor mesela.
Ha, tekno halay. Tekno halay. İnşallah ona da tekno govend derler. Bela bejin, bela bejin tekno govend. Ee, orada da şöyle bir, e, onu da ben şuradan görmeye çalışıyorum. Popüler kültürün e, hayatımızdaki e, etkisi olarak görüyorum. Oradaki tekno meselesi şeye kadar gidiyor. Düğünlerde e, davul zurna döneminden sonra Kürtçenin bir serbestlik kazanması kısmen de olsa, e, Kürtçe söylenmeye başlanması ama ekonomik durumla bağlantılı olarak o orkestral söylemin yerine e, şeyin orkestranın minimize edilmesi biraz ekonomik de düşünülüyor burada. Çünkü klavye ya da ritimbaz denilen, ritimbaz dedikleri bir şey var. Düğmeye basıyorsun, o ritim çalıyor ve üstüne elektro bağlama çalıyor ve üstüne birisi söylüyor. Kötü bir sistemde, iki hoparlörlü böyle yani kötü bir sistemde ve e, tamamen sabit bir ritimde. Çünkü basıyorsun ve ritim çalıyor. Ritim çalan insan yok. Orada da başka bir hikaye var. Bu e, bu öncelikle öyle bir sound çıkarıyor. Yani bir riti, bir düğmeyle bir makineden ses çıkacaksa orada böyle bangır bangır bir müzik geliyor. Ve bu da ister istemez batıda üretilmiş bir alet olduğu için batıdaki dımtıs dımtıs şeyler, ritimler, dımtıs dımtıs sesli ritimler çalınıyor burada. Bunun içine yeni yeni böyle Kürdi ritimler, dım taçınta, dım taçınta gibi ritimler daha yeni yeni kullanılmaya başlanıyor. Bir dönem çok kötü kayıtlar vardı ama şimdi o teknoloji de geliştiği için orada da iyi bir o tekno şeyi orada da gelişmeye başlıyor. Yani kötü örnekler var ama onlar da iyileşecektir. Çünkü o da gelişiyor bir yerden. Oradaki mesele bir çarpışmayla ortaya çıkan bir şey. Yani gençler tekno müzik dinliyorlar. Kürtçe tekno müzik de yeni yeni oluşuyor. Yani govend ve tekno gibi kayıtlar yeni yeni oluşuyor. O dönemde de bu yeni olduğu için tekno müziklerle bu, bu gençler dans etmeye başlıyor. E, oradaki coşkulu ve e, batıdaki dans etme biçimi, bizimkiler dansçı insanlar, dans ediyorlar yani, açıklar dolayısıyla. Orada da o govend hani şöyle yan yana ve e, belli bir formda dans etme, yapılan dans etme biçimini Daha teknodaki hareketlerin de bir araya geldiği bir forma dönüşüyor. Bu başta bir yabancı olarak, yabancılık e, ortaya çıkarıyor. Yabancı bir form ortaya çıkarıyor. Yani onun ortaya çıkmasında ilk bizim yaşlılar ya da eskiler bunlar ne, ne yapıyor diye böyle böyle yaklaşıyor olaya. Ama zaman e, bunu getirdiği için bu olacak. Bununla belki barışıp bunu iyiye yormak gerekiyor. Belki üretimleri bu şekilde yapmak gerekiyor. Orada öyle bir hikaye var. Ya da böyle oturtabilirim. Dünyada bir dans endüstrisi var. Türkiye'de ya da Kürdistan'da henüz o dans endüstrisi vardır gibi bir şey, o yeni yeni gelişiyor. Bizim gibi bu çalışmalarla bu oluşuyor. Ee, aslına bakarsan işte yüz yıl önce Leyla Bedirhan var. Var yine bir şeyler yüz yıldır vesaire ama bir e, dans endüstrisi veya performans sanatları endüstrisi şeklinde bir şey kullanırsak o yeni yeni daha böyle profesyonel bir şekilde oluşmaya başlıyor. Ee, dünyadaki dans endüstrisinde veya da o topluluklarda dans, eğitim, kültür ve araştırma topluluklarında dünyayı gezen, dünyanın geleneksel kültürlerini araştıran ve e, geleneksel danslarını araştıran gruplar oluşuyor, kurumlar oluşuyor. Onlardan birisi artık Kürtçenin görünür olmaya başlamasıyla birlikte Kürt dansları da onlar için yeni bir alan olmuş oluyor. Çünkü yıllardır bunlar kırk elli yıldır diyebilirim e, bu, bu çalışmalar devam ediyor ve dünyanın her yerini kurcaladılar. Geleneksel dans da deniliyor, etnik danslar da deniliyor, beden müziği de deniliyor, çeşitli isimlendirmeler de var. E, burada Kürtçe yeni bir şey oluyor. E, Kürtçe bir yandan da e, Rojava'daki gelişmeyle birlikte başka bir şekilde görünür oldu. Bunun yanı sıra aa Kürtler var mı? Aa Türkiye'de Kürtler mi var? Aa Suriye'de Kürtler mi var gibi bir aydınlanma da yaşanıyor orada aslında. Dünya için bir yandan da yeni bir şeyiz. Yeni bir şey olarak çıkıyor ortaya. E, bizim çalışmalarda biraz daha teknik bir çalışma olduğu için, e, orası da eğitim tabanlı bir yer olduğu için e, bu çalışma oraya bu şekilde gitti. Eğitim çalışması olarak, kültürel bir buluşma olarak. Yani dünya kültürel olarak Kürtlerle tanışmış oldu. Ben bunu e, Kürtlerin bir özelliği olarak görüyorum. Bir nimet olarak da görüyorum bunu. Açıklar ve mutlular yani. Hemen her an kalkıp dans edebiliriz yani. Çünkü e, geçmişten beri bunun içinde yaşıyoruz. Bunda en etkili dönem olarak şunu söyleyebilirim. Benim çocukluğumda her hafta düğün vardı ve her e, düğünler mahallelerde yapılırdı, sokaklarda yapılırdı. Dolayısıyla Ee, bir ilçede, bir köyde veya bir şehirde her hafta bir köşeden bir düğün sesi gelirdi. Yani bizim hayatımızın içinde dans var olan bir şey. Her hafta düğün olması demek şu demek. Bugün öyle değil. Bugün düğün salonlarında iki saatlik düğün yapılıyor ve yarım saat dans ediliyor. Bugün değil, on yıl veya yirmi yıl öncesine kadar geçmişten, gidebildiğimiz kadar geçmişten on yıl yirmi yıl öncesine kadar üç gün üç gece, üç gece düğünler yapılırdı. Bu şu demek oluyor. Bir mahallede haf-, her hafta üç gün üç gece müzik ve dans var. Tanısan da tanımasan da o düğündesin. Çünkü yanı başında. Uyurken o seslerle uyuyorsun. Dolayısıyla sende bu senin genlerine kadar işliyor. O, o hareket, o canlılık, o dans etme hali hayatının bir parçası olarak var. Ben bu kültürün içinde yetişmişim. Dolayısıyla bende hali hazırda birçok veri varmış zaten. Ben ve benim tanıdığım insanlarda, benimle aynı dönemi yaşayan insanlarda, aynı dönemi benden öncesini yaşayan insanlarda, yeni dönemi yaşayan insanlarda ben zaten bunun içindeymişim. Dolayısıyla geleneksel olarak elimde bir birikim var. Üniversitede bu birikimi teknik olarak inceleme e, şansı bulmuş oluyoruz. Yani e, bu veriyi işleme edinimi kazanmış oluyoruz. O yüzden Kürtler için govend başka bir şey, dünya için başka bir şey, bizim için başka bir şey, dansçılar için başka bir şey, çağdaş dansçılar için govend bambaşka bir şey. Teknik olarak harika şeyler var orada.
Yek, dört, se, çar, beş, ha, çep, rast, çep, rast, çep. Şeyhani, şeyhani, herele, herele, şeyhani.